Geliyor mu? Gel lan gel. Gel oğlum gel. Oğlum ya sıkma ya, parlayacağız ocağın yanında ya. Evet arkadaşlar, bugün Burkay'la birlikteyiz ve ne yapıyoruz?
Yemek.
Yemek yapacağız. Bim'den aldık.
O videoyu da şuradan ulaşabilirsiniz.
Şöyle şurada ulaşabilirsiniz. Hızlıca şöyle bir video. Evet, şu anda sen kendine sütlaç alıyorsun Burkay. Ben kendime bir tane kazandip alıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir videoydu. <laughs> Evet, şimdi
Ver ben seni çekeyim.
tost makinesiyle hiç alakamız yok. Burada kalmış, boş kalmış bu. Ocaklarımızı yakacağız abi ve ben makarna aldım, sen mantı aldın. Ben makarna pişiriyorum, sen mantı pişiriyorsun. Ya da ikimiz de mantı mı yapsak acaba Burkay?
Niye?
Hani fazlalık olmaz.
Herkes kendi şeyini yapacak abi.
Emin misin?
Evet abi.
Bana uyar. Ama ben senin mantıdan yerim.
<laughs> Ben de senin makarnandan yiyeceğim.
Tamam, mantını merak ediyorum. Bakalım 1 dolar aldığımız BİM'deki şeylerle nasıl bir yemek yapabileceğiz ve hadi başlayalım Burkay. Şimdi bunlar tencerenin kapakları. Bunları yıkamamışım. <laughs> Gel, bunlar temiz. Abi bu enfes, bu gayet güzel makarna yapılır bundan, değil mi? Ha?
Hı hı.
Neyse gel. Bir tenceremiz daha var veya mantı.
Başka makarna yapmayacağız ama.
Mantı. Nasıl? 10 numara 5 yıldız değil mi? Bakalım daha küçüğünü bulabilecek miyim?
Ama şöyle bir sorun var arkadaşlar.
Gel buraya.
Ben mantı yapmayı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Yani makarnayı yani bilirsin de az çok. Mantıyı çok bilmiyorum. Hani okuyacağız bakalım.
Bu aslında challenge gibi bir şey bizim için şu an ya.
Evet, şu daha güzel bir tencere. Bunu bırakıyorum. Eşit olsun. Tenceremizin boylarını eşitledik. Gösterelim.
<laughs> Kesinlikle bir şey yok.
Bir hile yok.
<laughs>
Hepimiz eşit tencerelerle kapışacağız.
Işık çok güzel bu arada ya.
Çok güzeldir abi. Ayarladım ben.
Bunu buraya sabitliyorum. Ben bu tencereyi alacağım.
Niye lan?
Tamam mı? Abi bak yamuk. Belki izlerler hani yamuk ya.
Ne alaka?
<laughs> Belki izlerler.
Şimdi arkadaşlar belli bir litre su olacak vesaire demişler. Sana 1 litre koyalım. Sana 1 litre ayarlayabiliriz.
Nasıl hayal? Hayır ben zaten koydum abi.
Abi bir bardak, 4 bardak su ya 1 litre.
Mantının üstüne geçecek kadar olsa yeter.
250 litre alsa bardak.
Bu zaten bir litre etmez mi?
4 bardak ayarlarız şimdi. Neyse. Ben makarnanın yarısını yapacağım. Burkay mantının yarısını yapacak.
Mantının bir kısmını hatta.
Normalde bunların bir tarifleri var ama biz o tariflere bakmamıza gerek yok.
Evet.
Kendimiz çok güzel yapacağız şimdi sizin için. Kameramızı buraya döndürüyoruz. Kaynatırken sularımızı önce kaynatmamız lazım. Onu göstereceğiz. 750 litre oldu. Bir kere yamuk koyuyorsun.
Abi yamuk olunca izleniyor çünkü.
Oldu.
Ha benim koyduğumun aynısı bu.
Tamam kardeşim, ben nereden bileyim seni koyuyorum.
<laughs> Abi beynimde doğal bir ölçü var benim.
Bu arada suyumu koyuyorum arkadaşlar. Ben de 2,5 litre falan dediği için direkt koyuyorum ben. Çünkü ben de makarna.
Ben de niye öyle yaptım peki?
Ama sen de 2 litre demişti. Buna 2,5 litre aldıramayacağız ki. Ben bu makarna yettiği kadar koyacağım buna. Anladın mı? Yani yarısını falan koyacağım. Evet koyduk. Şimdi altlarını yakıyoruz. Bakalım ne kadar sürede kaynayacak.
Üstüne bir şey düştü amına koyayım.
Yağ düştü ya. Gerçekten boşa gitti o. Yağlanmış. Yağ düştü. Ah dur, hatta dur sileyim. Allah kahretsin.
Evet arkadaşlar, şu an benimkine yağ damladığı için bir daha yapacağız.
Yağ damladı ya. Of. Tam seninkini hemen dökelim mi? Dur, çık çık çık.
Hemen dök abi. Dur ben çıkıyorum. Seninki de kaynamak üzere. Bence öbür tarafa alalım seninkini.
Şunu açmazsan yağ düşer. Havayı çekemediği için nemlendiriyor. Yarısını dökeceksin ha.
Tamam.
Evet arkadaşlar, başladık dökmeye. Benim makarnam Burkay döküyor şu anda. Çünkü ben kamerayla uğraşıyordum. Dur. Dök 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 abi, yarısını dök. Yarısını dökme.
Oldu galiba.
Biraz daha dök. Ben sana söyleyeceğim bak, daha olmadı.
Tamam mı?
Dök biraz daha sen. Bırak bakayım bir. Biraz daha dök, dök dök daha dök. Ha dök dök, korkma, elim atlar.
Şimdi bir dökeceğim, hepsi girecek amına. Tamam yeter yeter.
Ya ne yeter ya. Ne yeter ya.
Abi şu üstünü
Şunu.
çok koydum be abi.
Şimdi yeter. Yok abi. O çok değil bak, dağıt. Gördün mü?
Çok koydum be abi.
Biraz çok olmuş. Neyse sorun değil. Hallederiz onu.
Ne yapıyoruz tamam.
Usta açlık bilgilerimi kullanarak şimdi onu halledeceğim arkadaşlar.
8-10 dakika arası diyor.
Anam yandım. Hı? 8-10 dakika arası. Tamam, sıkıntı yok.
Bundan başlatalım süreyi.
Kapağını kapatalım mı? Kapağını kapatıyor mu? Kapağını kapatalım.
Şu an 7'yi 10 geçiyor.
Ama bu taşar. Kapağını taşar.
Taşar taşar, kapatma.
Biraz şey koyduk.
Çok su koyduk çünkü.
Makarnayı da çok koyduk. Aman Allah'ım yani facia ya. Evet abi gel. Duygu ve düşüncelerini alalım Burkay'ın. Gel biraz eğil şöyle.
Abi. Yani şu an benimki olmadı. Büyük bir talihsizlik yaşadık.
Büyük bir ben aynı talihsizliği yaşamak için ben hani hem de çok gaz gitmesin diye şuraya alıyorum.
Şunu alsaydım. Bu daha az geç yapmaz mı?
Zaten kaynadı. Sadece sıcak tutsun yeter. Kaşar.
Ne kaşar?
Kaşar koy, eritelim üzerine.
Abi uğraşacaksan uğraş.
Kaşarlı makarna. Uğraşmaz mıyım? Tabii ki uğraşırım. Dur. Şey yapacağım ama. Bunun hepsini yiyemezsem diye tabağa aldığımın üzerine kaşar koyarım. Olmadı mikrodalgada ısıtırım biraz ya da onun sıcaklığıyla zaten erir. Evet, Burkay'ınki de kaynadı. Burkay gel sen de sen yapacaksın abi gel.
Dur abi. Bunu onu da ben yaptım zaten.
Evet abi, sen niye beni elinde tutup çekmedin ki bu arada?
Sen çekmedin mi?
Şimdi çek.
Dur.
Çek, bunu da ben aç. Evet, benimkini Burkay koyduğu için Burkay'ınkini de ben koyuyorum.
Tövbe tövbe. Hocam böyle manalı laflarla ayıp olmuyor mu?
Yarısı mı bunun? Abi bak işte çok kaynıyor. Şimdi ben buna koyarsam ne olur bu? Almam lazım abi kişi. Bak o da kaynatmaya devam edecek, sen merak etme.
E sen şimdi nane yemedin mi?
Yemedim bak. Bak dokun bak.
Abi sen benimle hile yapıyorsun şu an yalnız.
Hayır, fokur fokur kaynıyor bak şimdi.
Koy abi.
Yarısını koy bunu.
Tamam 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 tamam. Çok oldu.
Yo biraz daha.
Yeter yeter abi.
Abi biraz daha sen doymazsın lan.
Abi yeter.
Bu ne bu? Ne bu? Bu arada bir şey değil mi? Bu 450 gram falan değil ya da benimki çok fazla. 500 gram ya da benimki 500 gram değil. Bu çok az geldi bana abi. Niye?
Abi çünkü mantı bundan daha ağır bir şey. Hepsini koyma abi.
Abi hepsini niye koyayım dur? Tam yarısını ayarladım işte.
Tamam.
Bunu kapatıyoruz o zaman.
Evet, şimdi bunların olmasını bekliyoruz. Ya evde yoksam.
Hayır şimdi bak. Dur abi daha değil. Ben size ayak vuracağım bak. Aa,
Ya evde yoksam.
Aşkınla ne garip hallere düş. Her şeyim tamam da bir sendin. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yok.
Ya evde yoksam. Tamam abi, çok cringe oldum. Her yanım saplanarak.
Abi benim makarnam bayağı bir yumuşadı.
Benimki daha yumuşamamıştır.
Aynı kaşıkla bakıyorum.
Aa!
Ne olacak?
Hile var burada abi şu an.
<laughs> Ne siktir git. Abi bir şey diyeyim mi? Az koyduk biz sana ya da bana çok koyduk bilmiyorum ya.
Sana iyi koyduk ama. Ben sana dedim ki bu kadar koyma amına koyayım.
Bana ne koyduk abi olsun.
Onu yapma, taşar taşar. <laughs>
Hakikaten nasıl bak bir şey diyeceğim, bu çok saçma geliyor. Hemen nasıl taşıyabiliyor bu kadar?
Abi çok koydun çünkü.
Hayır ne, yani taşımasının mantığı hani çok hızlı taşıyor yani.
Benimkine koy, benimki de taşar. Bu arada benimki hiç kaynamıyor bence şu an.
Seninki kaynıyor, nasıl kaynamıyor görmüyor musun?
Ağzını kapat bakayım bir.
Kofur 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 kofur. Normal <laughs> yani.
Seninki kadar kaynamıyor şu an.
Abi benimkini kıstım artık. Benimki de birazdan benimki kadar kaynamayacak. Şey vardı bak, sen daha bir şeyle karıştırdın. La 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 ra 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 rum ra ra rum ra ra rum ra da ra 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 ra.
Evet.
Gül pembe.
Aa, gül pembe ya.
Gül pembe. Tabii. Gül pembe bülbüller seni söyler. Biz dinlerdik gül pembe. Sen gelince bahar gelir gül pembe, dereler seni çalar sevinirdik gül pembe. Gündüz yağmurlarıyla ışık geçtin gittin, inanamadık gül pembe. Bizim İller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. Gül pembe <laughs> bu saatten sonra yani mezarına ters döndü gül pembe. <laughs> Ya da ne soğuk.
Arkadaşlar arabalı müzikale de şuradan ulaşabilirsiniz.
Aynen, arabalı müzikale.
Daha fazla müzik.
Daha fazla zevk. Aha dur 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 dur. Yağ var. Yağ geliyor. <laughs> Yağ geliyor. Sıyırdım işte bu. Arkadaşlar böyle yani dikkat edin, yanıyor bunlar ha yağdan. Bu kadar yağlı, bu kadar şey olmayın ama bizim biraz şu arkadaş uyduruk olduğu için hiçbir havayı çekemediği için hep oralar yağ birikiyor. Son anda yakaladım abi. Seni çekiyor mu bilmiyorum. Çekiyordur herhalde ha.
Musluğu açtım, tıpasını taktım, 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 musluğu açtım, tıpasını
Diğer sözler neydi? Bum dedi bumba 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 bum dedi bumba. Diğer sözleri bilmiyorum.
musluğu bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Abi çok koydun ya, ben sana söyledim, çok koydun.
Abi ne yapayım, dur. Halletmeye çalışıyorum.
Koyuyorum, sen de koy koy diyor, atıyorsun hepsini.
Abi tam çok olmuş, kabul ettim, tamam. <laughs> Evet, burada hatalıyım, kabul ediyorum. Ama güzel olacak yine de bak. Suyla şu anda görüyor musun? Bak bunu her aşçı bilmez. Suyla şu anda yedirme taktiği olsun.
O et suyu için.
Ben şey diyeceğim. Ben cennete gideceğim. Ben cennete gideceğim. Sen hep birlikte, birlikte, hep birlikte, birlikte.
Hep birlikte, birlikte, hep birlikte, birlikte, hep birlikte, birlikte, hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte, birlikte, hep birlikte, birlikte.
Ben cennete gideceğim. Ben cennete gideceğim. Beni de götürün. Beni de götürün. Beni de götürün. Ne? <laughs> Ama 3 kişi olman lazım.
Hep birlikte, birlikte, hep birlikte, birlikte.
Bu hep birlikte birlikte diyen davul, ben cennete gideceğim diyen işte normal hani herhangi bir şey. Beni de götürün diyen de keman.
Şunu at artık.
Açamadım ki.
Ver açayım.
Dur abi.
Ver ver. Ninja Turtles.
Şey.
Aha. Anladın mı?
Yok. Samuray.
Damlar mı abi acaba?
Şey samuray. Yok bakıyorum arada siliyorum. Ne samuray bu? Şeyde vardı ya.
Son samuray.
Hayır. Platformda vardı. Ramazan kolisi ürünüdür mü?
<laughs> Evet öyle yazıyor. Ben alırken de gördüm bunu.
<laughs> İstemeden Ramazan kolisi ürünü almışız.
Biz bunu nereden aldık? Migros'tan mıydı?
Evet.
Arkadaşlar Migros Ramazan kolisi ürünlerini alıp satıyor. Buradan yetkilileri duyur. Aa, yazı gözükmüyor ki amına koyayım.
Gözükür.
Aa, şurada gözüküyor bak. Dur netlesin. Ramazan kolisi ürünüdür arkadaşlar.
Bunun yarısını atacağım.
Migros bunları satıyor.
Şimdi bunu çok güzel karıştırmak lazım. İyice o şey her yerine değecek abi. Bu arada şok videomuza şuradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Markete girer.
Şok.
Şak şak.
Yemek yerken bir daha görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar, şu anda tadıyoruz.
Evet tat bakalım.
Fena değil. Kaşarı güzel. Kaşar, ya kaşar olmasaymış çok kötüymüş. Kaşar bir lezzet katmış benimkine. Kendi öz eleştirim budur. Bulyon da tabii bir lezzet katmış. Buna biraz acı koyulabilir.
Benimki <laughs> gibi olmuş ya. Şimdi yemek tövbe estağfurullah da yani.
<laughs> Dur bakayım, bir de acılı deneyeceğim.
Bu ne abi?
Abi 2,5 liraya etli mantı, 2,5 liraya dana etli mantı mı olur zaten?
Bazı yerleri sert kalmış. Hayır, bizim pişirmemize sıkıntı var. Bazı yerleri sert kalmış, bazı yerleri yumuşak.
Lan suya koyduk bekledik, ne yapacaksın ki başka? Tat abi benimkine.
Abi sen kaşar maşar ekledin ama.
Bulyon gelince çok güzel oluyor. Bulyonun yeri çok güzel.
Bir şey diyeyim mi? Net bulyon. Bulyon koymasan seninki de çok kötü olacakmış.
Bulyon koyma, evet öyle zaten. Abi zaten bunlar sade yapılmaz ki. Ekstra baharat maharat konur yani üzerine. Koysana mesela acı macı veya karabiber.
Bu ne? Karabiber konulur mu abi?
Hayır yani olmaz yani acı koy şey. Bakabilir miyim seninkine?
Bak da yani hiç beğenmeyeceksin.
Bakalım Burkay Bey ne yapmış? Güzel.
Nesi güzel abi, sen yanlış mı yedin, ne yaptın?
Hayır. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bunun tek eksiği ne biliyor musun? Sosu ve şeyi, yoğurdu.
Evet. Bazı yerleri sert falan ama yani.
1 dolara bu kadar oluyor. Ne?
Evet arkadaşlar, bunları 1 dolar aldık. O videoyu da şuradan izleyebilirsiniz.
Aynen. Hayır zaten şöyle bir şey var. Sen bunu sos şey ekle, güzel olur bu. Ama sos yok yani.
Yok mu sos?
Ne yapayım, yok yani.
Neyse videoyu kapat abi madem.
Tamam. Arkadaşlar bize abone olabilirsiniz. Burada benim, burada Burkay'ın kanalı var. Burada bir video ve burada bir video var. İlginizi çekiyorsa o videolara da tıklayabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Paylaşarak bana çok çok büyük destekler verebilirsiniz. Belki beni seven başka birileri çıkar. Onlar da beni paylaşır. Ben de böylece 50 kişilik minik küçük mutlu bir aile olabilirim.
O neydi?
Çay makinesi attı. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.